Döşemealtı'nda, ormanın tam karşısında, doğayla iç içe ama şehirden kopmadan yaşamak ister misiniz? Merhaba, ben Ali Kara. Şu an sekiz yüz metrekare arsa üzerine kurulu eşsiz beş artı bir villadayız. Bu villa bir ev değil, bir yaşam alanı. dört yüz metrekarelik bahçesi, doğayla iç içe, karşısı tamamen orman. Sabah kahvenizi kuş sesiyle içmek burada bir ayrıcalık değil, günlük bir rutin. Villanın için adım attığınızda sizi yüz metrekarelik dev bir salon karşılıyor. Loft mimarisi ve yüksek tavanlar evin her köşesine ferahlık katmakta. Bu villada her odada ayrı banyo ve tuvalet bulunuyor. Aile üyeleri ve misafirler için tam konfor düşünülmüştür.